Değerli masif ustası nokta com takipçileri, İzmir Karşıyaka'dan isminin verilmesini istemeyen bir müşterimiz için yüzde yüz fırınlanmış e, meşe ağacına üretmiş olduğumuz kubbe formdaki altı kapağı, panjurlu kapağı olan T V sehpası ürünü görüyorsunuz. Üründe fırınlanmış meşe ağacı kullanıldı. Hiçbir şekilde M D F, suntalem kaplama gibi malzemeler kullanılmadı. Daha önce tanıtımını yapmış olduğumuz, e, yine meşe ağacına üretmiş olduğumuz konsol ürünü gibi bu ürünün de kapılarında kubbe formda panjurlu kapılar, kapaklar kullandık, ürettik. Üründe altı adet panjurlu kapak var. Bizim Anka Masif koleksiyonumuzdaki T V sehpalarına veya Castor Masif koleksiyonumuzdaki T V sehpalarına mimari anlamda benzemekle birlikte müşterimizin isteği üzerine özelleştirilmiş bir şekilde ürettik. Normalde standart modellerimizde şu üst bölümünde tacı oluyor ama müşterimiz taç istemedi. Normalde Anka Masif koleksiyonumuzdaki kapaklar kubbe formda değil, panjur kapaklar kubbe formda değil, düz formda üretiyoruz normalde ama müşterimizin isteği üzerine kubbe formda ürettik. Üründeki her iki kubbe formdaki panjurlu kapak bir adet dolabı kapatıp açıyor. Şöyle gösterelim. Üründe üç adet dolap bölümü var. Her dolap bölümünün içerisinde, her dolabın içerisinde bir adet çıkartılabilir özellikle raflar mevcut. Ürün menteşelerinde daha önceki tanıtımını yapmış olduğumuz konsol üründe olduğu gibi kapı menteşelerinde antik sarı formda paslanmaz pirinç menteşeler kullandık. İspanyol kilit sistemlerinde ise antik, yine antik sarı formda paslanmaz pirinç İspanyol kilit sistemleri kullandık. Şöyle kapatalım. Panjurlu tüm ürünlerde yaptığımız gibi bu üründeki panjurlu kapaklarda da kapılarda da tamamen el işiyle üretmiş olduğumuz panjur kapaklar var. Daha önceki tanıtımlarımızda bahsetmiştik. Kısaca bahsedelim yine. C N C kesim panjurlu kapaklardan farkı bizim üretmiş olduğumuz panjurlu kapakların arası boş. Böylece dolabın içiyle dışı dış mekan arasında hava almasını sağlıyor. Dolabın içerisinde koku gibi, bakteri gibi istenmeyen durumların önüne geçilmiş oluyor. Aynı zamanda kapak hafif olduğu için menteşelere daha az yük biniyor. Menteşelere daha az yük biniyor. Böylece uzun yıllar sorunsuz kullanım sağlıyor. Üründe kullanmış olduğumuz meşe ağacının, fırınlanmış meşe ağacının üzerine müşterimizin evindeki yemek masasıyla aynı renk olması için mat cila attık. Herhangi bir boya işlemi yapılmadı. Daha önce tanıtım yaptığımız konsol ürünü ve daha sonra tanıtımını yapacağımız e, yine meşe ağacını üretmiş olduğumuz kubbe formdaki şaraplık dolabı ürünüyle birlikte bu ürünü de sevkiyat aşamasına geçiyoruz. Müşterimizin ve ailesinin uzun seneler boyunca mutluluk içinde kullanmalarını temenni ediyoruz ürünlerini. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.